Sevgili gençler merhabalar. A Y T sarmal çözmeye devam ediyoruz. Kütle merkezi ikinci testimizdeyiz. Birinci soruyla başlıyorum. Şekildeki eşit bölmeli türdeş çubuğun taralı kısımları çift katlıdır. Türdeş demek özdeş demek değil bu arada. Onu söyleyeyim. Türdeş kendi içinde homojen demek. Her tarafta aynı ağırlık, aynı özellik demektir. Taralı kısımlar çift katlı. Taralı kısımlar derken şu koyu yeşiller demek istemiş galiba. E çubuğun kütle merkezi nerededir demiş. Arkadaşlar ben şu tek katlara G demek istiyorum. Tek katların ağırlığını buradan göster. Bu tek katların, tek katların ağırlığını buradan göster G diye. Bu taralı kısmın çift katlı olduğu için iki G D bunun ağırlığına. Bu taralı kısım çift katlı olduğu için bunun ağırlığına iki G D. Peki. E bundan sonra ne yapacağız hocam? Şöyle yapacağız. Arkadaşlar şu G ile şu G'nin zaten ortak kütle merkezi. Tam ortası daha doğrusu iki G değil mi zaten? iki G zaten taralı kısmım var. Peki şu G ile şu G'nin ortak kütle merkezinde şuradan aşağı iki G diye gösterebilirsin. Ya burada dört G oldu toplam. Peki neye benzedi şimdi biliyor musunuz bu? Şuna benzedi. Peki şu iki G'yi burada tutuyorum ha ona göre. Bu iki G burada. Bu iki G burada. Bu dört G nerede? Bu dört G nereden geliyor dört G? G, G zaten ikisinin ortak kütle merkezi iki G burası. Şu maviyle çizdiğim şu G G'nin ortak kütle merkezi. Bir de taralı kısmın ağırlığı var iki G kadar. Toplam buradan dört G var aşağıya. Şu gö- geniş göstereyim onu. dört G. Arkadaşlar e, arada Y ve Z var. Bu iki G ile bu dört G'nin arasında Y ve Z var. Peki ben bir, iki, üç, dört bölmeye bölüyorum. Her yarım birime bir birim dedim yani ben aslında. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar ne dediğimi? bir, iki, üç, dört bölme var. Dikkat ettiniz mi buraya? Peki Z noktası neresi? Hemen dört G'nin bir birim yanı. Peki Y noktası neresi? iki G'nin bir birim yanı. E bu sistemin kütle merkezi Y noktası değil, Z noktası değil. Neden değil hocam? Z'ye göre tork al bakayım. dört G çarpı bir birim eşit midir iki G çarpı üç birime? Eşit değil. E Y'ye göre tork al bakayım. iki G çarpı bir birim dört G çarpı üç birim. Hiç alakası yok. Arkadaşlar arada bir yerlerde. Biraz Z'ye yakın bir yerlerde. Yani şurada bir yerlerde. Tahminen o da Y Z arasına karşılık gelir. Toplam sistemin kütle merkezi altı G buraya tekabül eder. Dolayısıyla Y Z arasında olduğunu herhalde görebiliyoruz. Y Z arasındadır ortak kütle merkezimiz. Ha hocam bu çok kafama yatmadı benim ya. Çok anlaşılır olmadı bu diyenlere. Tamam kardeş. Kütle merkezi formülünü yap o zaman. İkinci yol. Ha bak çok güzel bir yoldur ha. Çok sağlam yoldur. Ben size söyleyeyim onu. Orijin burası olsun. Burası Y eksen olsun. Burası X eksen olsun. Tamam mı?
Peki bu sistemin ortak kütle merkezi neresi? Tam yerini bulmak istiyorum. Tam yerini bulmak istiyorsan eğer böyle bakkal hesabı oldu hocam bu çok kafama yatmadı diyenler için çözüyorum. Kütle merkezi formülü X K M. Zaten Y eksende değilsin ki kardeş sen. Düşeyde işin yok senin. Sadece X ekseni üzerinde işin var senin. Kütle merkezinin X ekseni üzerinde olduğu belli. E neydi kütle merkezi formülümüz? iki G bir bölü ikide kesmiş. bir bölü ikide. Yarımşar birim olduğu için. iki G çarpı bir bölü iki birim artı G çarpı bir buçuk birim. G çarpı üç bölü iki birim artı şu maviyle yazdığım iki G artık saymıyorum. Ben tek tek kurşun kalemle yazdığım iki G, G, iki G, G'leri alıyorum arkadaşlar. Dikkat edin. iki G çarpı bir, iki, iki buçuk birim. iki G çarpı beş bölü iki birim. Artı en son olarak G çarpı üç buçuk birim. Dikkat ettiniz mi? G çarpı yedi bölü iki birim. Bölü toplam kütle. E toplam kütle ne var burada? G, G, iki G, iki G. Toplam altı G var değil mi toplam kütlemiz? Bu işlemi yap bakalım ne çıkacak. Şu ikiler gidiversin. Şu ikiler gidiversin. E bir G burada var. bir buçuk G de burada var. iki buçuk G. beş G de burada var. yedi buçuk G. üç buçuk G de burada var. on bir G. E on bir G bölü altı G'den on bir bölü altı. Peki on bir bölü altı ne demek? on iki bölü altı olsaydı tam iki olacaktı. ikiden küçük. ikiden birazcık küçük. Peki gel bakalım. bir, iki değil. ikiden birazcık küçük demek ne demek? Y Z arasında yani Z yakın bir yerlerde demektir. Anda tam yerini bulduk. on bir bölü altı birim uzakta yani. X'ten on bir bölü altı birim uzakta demek işte Z'nin biraz berisinde, o da Y Z arasına karşılık gelmez mi? İkinci sorumuz çok uzattık ama bu da başka bir yol yani hani. Türdeş kare levhalarla şekildeki cisim oluşturuluyor. Buna göre cismin kütle merkezi hangi bölgede olur? Bu bakış açısına bağlı arkadaşlar. Ya ben mesela ilk aklıma gelen çözüm şu olur. bir, iki, üç, dört, beş. beş birim al bakalım. bir, iki, üç, dört, beşin kütle merkezini üçün tam göbeğinden göster. beş G'de. Okla göstermene gerek yok. Daha da göster bakalım. beş G buradan var mı kardeş? Var. Okla göstermene gerek yok. Tam nokta soruyor aslında sana da. Peki E kim kaldı geriye? Şununla şu simetriktir. Görebiliyor musunuz acaba? bir, bir daha iki. Tam şuradan ne var? iki G var. Şu farklı tarayayım da. Kimle kim aldım belli olsun. iki G. X'ini aldım ha. Peki kim kaldı geriye? Şu bir ile beş kaldı. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? bir ile beşin ortak kütle merkezi neresi peki? X'in kütle merkezlerinin kesiştiği yerin tam ortası. Yani şurası. X'in ağırlığından da ne gelecek? iki G gelecek. Peki şu iki G ile şu iki G'nin ortak tam ortasının iki G, iki G'nin tam ortası tam şuradan dört G değil mi arkadaşlar?
dört G. Peki dört G ile beş G'nin arasında bir yerlerde. O da üç bölgesine karşılık gelir ya. Hangi bölgededir demiş. Hangi bölgede olur? üç bölgesinde olur. Gayet bariz görünüyor bence. Yani farklı bakış açısına müsait. Yani siz mesela atıyorum şu ikili alırsın. Şu ikili alırsın çapraz. Bu ikiliyi bu ikili alırsın çapraz. Bu burada tek kalır. Böyle düşünsen hiçbir mahsur yok. Yine üç bulacaksın. Yine üç bulacaksın. Yani değişen bir şey yok. Evet. Okurken soruyu dikkat edeceğiz. Aynı maddeden altı çizilesi bir cümle. Aynı maddeden yapılan bir dairesel ve üçgen levha iki yapıştırılmıştır. Oluşan şeklin kütle merkezi hangi noktadadır? Pi üç alanı lazım olursa ki olacak. Arkadaşlar daha önceki videomuzda geçti. Birinci videomuzda özet yaparken dedik orada. Tel veya çubuk gibi uzunluktan bahsediyorsak ağırlık yerine uzunluk alırsın. Tek boyutlularda. Levhalarda alan alırsın ağırlık yerine. Üç boyutlularda hacim alırsın ağırlık yerine. Bunu konuşmuştuk ilk videomuzu özet yaparken. Peki burada levha dediği için ne alacağım? Alan alacağım. Alan. Yani D eşittir M bölü V formülünde sen kütle gördüğün yere D çarpı V yazar mısın kardeş? Evet. üç boyutluysa D çarpı V yazarsın. E alansa iki boyutluysa ne yazarsın peki? D çarpı A yazarsın. E aynı maddeysek eğer kütlenin alanın doğru orantılı demek istiyorum yahu. Bunu demek istiyorum arkadaşlar. Anlaşıldı herhalde. Peki levha dediği için alan al. Pi r kare, pi r kare. Şu daire levhanın alanından pi r kare. Peki ha hocam üçgen levhanın kütle merkezi L'den mi, K'dan mı, M'den mi diyenlere çok karşımıza çıkacak. Çok karşımıza çıkacak. Evet, üçgen levha. Düzgün ve türdeş üçgen levhanın demişim. Bak altını çizmişim ha. Ağırlık merkezi kenar ortaylarının kesim noktasıdır arkadaşlar. Peki kenar ortayların kesim noktası demek ne demek? Şu üçgen levha. Kenar ortaylar, kenar ortaylar, kenar ortaylar. Kütle merkezi burası. Tabana bir, köşeye iki birim. Tabana bir, köşeye iki birim. Tabana bir, köşeye iki birim olduğunu geometriden de biliyorsunuz herhalde. Öyle değil mi? Bilmeniz lazım. Peki ha. Peki tabana bir, köşeye iki birim demek işte M noktasından demek. Üçgen levhanın kütle merkezi burası. Peki ne kadar alanı bunun? Alanı taban çarpı yükseklik bölü iki. Yükseklik bir, iki, üç, dört, beş, altı. Taban bir, iki, üç, dört. dört, altı, yirmi dört bölü ikiden on iki. G diyelim buna. Alanıyla doğru orantılı. E pi r kare. Sen R'n kaç? iki birim. Değil mi? Yarıçapın iki birim. Pi üç al. E, R'yi de iki al. Karesinden dört gelecek ki üç kere dört on iki G de bundan gelecek. Aha da ikisinin ağırlığı birbirine eşitmiş bundan. Çünkü alanlar birbirine eşit. Peki on iki G ile on iki G'nin tam ortası neresi? bir, iki, üç, dört. Tam ortası K noktası. Tüm sistemin kütle merkezi yirmi dört G buradan aşağıya gösterebilirsin. Bu levha K'dan asılırsa dengede kalırdı. Denge bozulmazdı veya sistemin kütle merkezi K noktasıdır dersen de aynı şeye tekabül eder. yirmi dört G'dir. Yani K noktası sistemin kütle merkezidir dolayısıyla.
Evet, simetri göreceğiz. Kütle merkezinde en çok kullanacağımız yol simetri yöntemi arkadaşlar bakın. Türdeş bir levhadan şekildeki cisim oluşturuluyor. Noktalar arası uzaklıklar eşit olduğuna göre cismin kütle merkezi nerededir demiş. Her üçgen levhanın ağırlığına G deyin bakayım. Kaç tane üçgen levha varsa burada. Yani şöyle çiz, böyle hiç fark etmez ya. Şöyle çiz, böyle çiz. G burası, G burası, G burası, G burası. Heh. Toplam elinde kaç G? altı G var. Peki şunda şu simetrik. iki G buradan aşağıya. İkisini alıyorum ha öncelikle. Şununla şunu aldım. İkisinin ortak kütle merkezi tam ortası iki G'yi buradan göster. Peki bu kare levha ile bu kare levhanın ortak kütle merkezleri de iki G buradan, iki G buradan. İkisinin kütle merkezini birleştiren doğrunun tam orta noktası iki G, iki G daha dört G de buradan aşağıya. Bakın S'den dört G. Ha, neye benzedi şimdi bu? Şuna benzedi arkadaşlar bakın. Buna alışın. dört G buradan var. Buradan aşağı ne var? iki G var. Peki arada kaç bölme var bakın bakayım. bir, iki, üç tam benim istediğim gibi. Burası O noktası. Burası P noktası. Burası R noktası. Burası S noktası. Pekala. dört G çarpı bir birim tork alıyorum. iki G çarpı iki birim. Aha tam burası kütle merkezi işte. Toplam kütle burada toplanmış gibi düşün. altı G'nin hepsi burada toplanmış gibi düşün. R'den assaydın eğer bu levhayı sen, tam R'den alsaydın veya R'nin düşeyinden geçen bir doğrultuda assaydın bu levha bozulmayacaktı. Dengesi dengede kalacaktı. Yani sistemin kütle merkezi R'dir dolayısıyla. Daha da herhalde uzatmaya gerek yok. Boş yapmaya gerek yok. Evet. Umarım anlaşılmıştır. Pekala beşinci sorudayız. Şekil birdeki türdeş levhanın boyalı kısımları kesilerek şekil ikideki gibi yapıştırılıyor. Tam anlatamamış bunu, ne yapmak istemiş ben size söyleyeyim. Şunu şunun üzerine katlamış, bunu bunun üzerine katlamış arkadaşlar. Yani çift katlı yapmış. Şunu da beyazları çift katlı yapmış. Yani bunu buraya, bunu buraya katlamakla aslında. E üçgen levhanın kütle merkezi arkadaşlar burası artık çift katlı oldu. Her üçgen levhaya G'de fakat çift katlı olduğu için buraya ne diyeceksin? dört G diyeceksin. E burada iki üçgen levha var. Burada iki üçgen levha var. G, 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 G oldu burası. Arkadaşlar dört G buradan var. Hocam niye K'dan gösterdik? E dedik ya kardeş. Tabana bir köşeye iki birim dedik ya. Üçgen levhanın kütle merkezi nasıl göstereceğiz bundan sonra? Böyle göstereceğiz. Üçgen levha gördün mü yüksekliği üçe böl. Tabana bir köşeye iki birimden kütle merkezini göster. Peki niye dört G dedik? Çift katlı ya. bir, iki, üç, dört tane üçgen levha olduğu için dört G dedik. E burada da bir, iki, üç, dört tane üçgen levha var. Fakat bu kare levhanın kütle merkezi M'nin tam ortasından dört G'dir. E dört G dört G'nin tam ortası neresiyse kütle merkezi orasıdır. Şöyle düşünelim. Eğer bu dört G tam N'den olsaydı bir, iki, üç, dört tam ortası O olurdu. Tekrar ediyorum. Bunu, bu dört G'yi tam N'den gösterseydin O noktası olurdu. E N'den biraz buraya kaydıysan kütle merkezi de O'dan biraz buraya kaymıştır. Yani sistemin kütle merkezi O L arasında O'ya yakın bir yerlerdedir. Toplam sekiz G'yi buradan gösterebilirsin. Yani sistemin kütle merkezi O L arasındadır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz.
Umarım anlaşılıyordur. Kütle merkezi biraz problemli bir konu öğrencilerin gözünde. Ama yol yöntemi belli. Her sorunun farklı çözüm yöntemi var. Evet, altıncı soru. Düşey düzlemdeki X, Y, Z levhaları O noktası etrafında dönebilmektedir. E levhalar türdeş olduklarına göre hangileri serbest bırakıldığında saatin dönüş yönünde dönmeye başlar? Saatin dönüş yönünde dönmeye başlar. Arkadaşlar dönmeyi kim belirler? Tork belirler ya, değil mi? Tork hangi yöne ise dönmede o yöndedir kardeşim. Yani he, yine simetri göreceğiz bakın. O noktasından sabitlenmiş dönebiliyor. Şu taradığım levhayla şu taradığım levhaya G G diyorum her levhaya iki G. Bu x'in kütle merkezi buradan aşağı iki G göster. Peki geri kalan bir iki taramadığımda iki G'yi buradan göster. Pekala, ha şimdi dönmenin merkezi O noktası olduğuna göre buraya göre tork al bakalım. Dönme merkezinden geçen kuvvetlerin torku sıfırdır. iki G cırt gitti. Döndürme etkisi yok. iki G çarpı bir birimden bu levha döner ama saat yönü tersine döner. Tork bu yönde olduğu için. E döner ama saat yönü ters yönü bu. Bana saat yönünde dönüş soruyor. Bu saat yönü ters yönü ki bu yön. Bu olmaz. Benim işime gelmez bu. Pekala şuna bakalım. Şu levha ile şu levhayı alıyorum. iki G'yi gösteriyorum buradan aşağıya. iki G. Şu levha ile şu levhayı alıyorum. iki G de bunlara gösteriyorum. E tek başına bu gariban kaldı burada. Bunu da G diye gösteriyorum buradan aşağıya. Peki arkadaşlar, dönme merkezinden geçen kuvvet olduğu için iki G'nin torku sıfırdır. O gitti, onun döndürmeye bir etkisi yoktur. iki G çarpı bir birim dönme eksenindeki uzaklık iki G çarpı bir birim olduğundan sağa çeviren tork iki G ama G çarpı bir buçuk birim olduğundan sola çeviren tork bir buçuk G. E torkun büyük olduğu yana dönersin kardeşim o zaman. Sen saat yönüne dönüyor musun, dönmüyor musun? Dönüyorsun. Niye? E, sağa çeviren tork daha büyük olduğu için. Evet, bu saat yönüne döner, işimize gelir, bunu aldık. Bu dönmez. Bariz görünüyor aslında. Şu iki bölmeyi al. Buradan aşağı iki G göster. Şu iki bölmeyi al. Buradan aşağı iki G göster. O noktasına göre tork al bakalım. iki G çarpı yarım birim sola çeviren. iki G çarpı iki G çarpı yarım birim sağa çeviren. E tork sıfır olduğundan bu dönmez bu levha. Bu levha dönmez. Dengede kalır yani. Dolayısıyla bu döner ama saat yönü ters yönde. Bu döner saat yönünde, bu dönmez. Saat yönünde dönen kim var? Yalnız Y levhası var. Doğru cevabımız A şıkkıdır dolayısıyla. Evet, yine simetri görmeye gerektiren sorular. Burada bolca simetri göreceğiz. Herhalde bu testin en zor, görmesi en zor sorusu bu olsa gerektir arkadaşlar. Ben size hemen şöyle bir yıldız atayım mı bu soru için? Yani simetri görmem gerekiyor. Hem de sağlam simetri görmem gerekiyor. Şimdi bakın nasıl simetri görmem gerekiyor.
Şimdi O noktasından geçen düzgün okuyalım soruyu. Düzgün türdeş bir telden yapılan X, Y, Z cisimleri düşey düzlemde O noktasından geçen eksenler etrafında dönebilmektedir. Sürtünmeler önemsiz olduğuna göre X, Y, Z cisimlerinden hangileri serbest bırakıldığında dengede kalır? Dönmez. Ha, dengede kalır, dönmez. Yani toplam tork sıfır. Sağa sola çeviren torkların sıfır olması gerekiyor toplamlarının. Peki arkadaşlar simetri bakalım. O'dan astın ip varmış gibi düşün O'dan. Veya destek varmış gibi düşün. O'ya göre tork alacaksın. Çünkü dönme ekseni O noktası. Bakın bakalım. Kök beş birimlik. Niye kök beş birim? ikiye bir kardeş de ondan. Uzunlukla doğru orantılamıyor muyuz arkadaşlar? Türdeş çubuk dediği zaman uzunluk hemen ağırlık yerine alınır. Kök beş birim. E bu da kök beş birim. ikiye bir ya. Kök beş birimlik çubuk. Peki şu kök iki birim köşegen. Şu da kök iki birim. O da köşegen. Bir de şu, şu bir bölmelik çubuk var burada. Buradan aşağıda bir birim göster. Ha. Zaten bir birim tam dönme ekseninin geçtiği için tork sıfırdır. Onunla ilgilenmeme gerek yok. Kök iki çarpı yarım birim. Kök iki çarpı yarım birim. Bunlar birbirini götürdü. Kök beş çarpı bir birim. Kök beş çarpı bir birim. Bunlar da birbirini götürdü. Torkları. Ha bu dengede kalır işte. Niye? Toplam tork sıfırdır da ondan. Ha. Önce şunu görelim. Kolayını, sonra y'ye bakarız. En zoru burada y. Arkadaşlar O noktası dönme ekseni. Bakın şu çubuk şu çubuğun simetriği. Bu çubuk zaten döndürme etkisi yok. Çünkü tam bunun ağırlığını alırsan tam dönme ekseninden geçeceğinden dolayı zaten döndürme etkisi yok. Etkisiz eleman, onu geçtin. Peki şu da şunun simetri görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tam düşey eksene göre bakarsan bunun ağırlığı bunun ağırlığını al. Tam torkla birbirini götürüyor. Cırt cırt, bu da bunun simetri. Peki şu çubuk ile şu kalan çubuğun da birbirine göre simetri olduğunu ama düşey eksene göre simetri yalnız bu. O noktasına göre değil. Dolayısıyla şunun da şunu götürdüğünü, dengelediğini, cırt cırt simetrik olduğunu, bu da dönmez, dengede kalır. Ha, şimdi gelelim Y'ye. Bu dengede kalır. Simetri arayalım mı simetri? Peki şunlardan başlayalım. Şu, şunun simetriği. Yani simetri derken şu arkadaşlar. Kök iki y çarpı yarım birim. Kök iki y çarpı yarım birim. E bunun sağ torku bunun sol torkuna eşit olduğu için, simetri olduğu için cırt cırt torklar birbirini götürdü o anlamda. Zaten şu çubuğun kütle merkezi O'dan geçtiği için döndürme bir etkisi yoktur. Hiç almana gerek yok. Etkisiz eleman o. Peki şunun sağındaki bir birimle şunun solundaki bir birim şunlar birbirini götürdü. Güzel. Ee, şununla şu birbirini götürdü. Neden? bir çarpı bir, bir çarpı bir. Şu şunu götürdü. Hmm. Ha, şimdi bak bakalım. Şunun simetri var mı? Yok. Buradan aşağı G var. Buradan bir birim var. Buradan aşağı G var. D mesela. E burada ne kaldı? Bir birim şu. Buradan aşağı G var. Bir birim şu. Buradan aşağı G var. Bir birim şu. Buradan aşağı G var. Bak bakalım torklar birbirine eşit mi? O noktasına göre tork al bakalım. G çarpı bir buçuk artı G çarpı iki.
No, ne oldu? üç buçuk G oldu sağa çeviren tork. Tekrar ediyorum. Şu G çarpı bir buçuk birim. Şu G çarpı iki birim. üç buçuk G oldu sağa çeviren tork. Peki sola çevirenlere bak şimdi. G çarpı bir buradan. G çarpı bir buçuk da buradan iki buçuk. G çarpı iki de buradan dört buçuk. Ya ne oldu? dört buçuk G olduğundan tork sağa çeviren tork sola çeviren torkla birbirine eşit değil. Torkun büyük olduğu yönde döner. Yani saat yönü ters yöne döner bu levha veya çubuklar her neyse sistem. Yani dengede kalmaz yani dolayısıyla kalmayacağı belli. Simetri bozan çubuklar var. Kimler dengede kalırmış demek ki? X ve Z dengede kalırmış. Bence en zoru bunu görmekte herhalde. Diğerleri görmek kolay. Evet. sekizinci sorudayız. Türdeş tellerle oluşturulmuş şekildeki sistem hangi noktadan asılırsa konumunu değiştirmez demiş. Arkadaşlar türdeş tel demiş. Bakın levha dememiş ha. Türdeş teller demiş. E telde ne alacağız abi? Uzunluk alacağız değil mi? Ağırlık yerine. Kütle yerine. iki birim, iki birim, iki birim, iki birim. Etti sana sekiz birim. Bu sekiz birimin ortak kütle merkezi buradan aşağı sekiz M diyebilir misin sen? Dersin. Gayet rahat bir şekilde sekiz M veya sekiz G diyebilirsin. Peki bir, iki, üç, dört bölmek çubuğunda kütle merkezi tam ortasından dört M diyebilirsin. Peki şimdi bak bakalım. Şunu göremeyen var mı acaba? Hala. Şunu göremeyen var mı acaba hala? sekiz M çarpı bir birim. dört M çarpı iki birim. Torkun buraya göre sıfır senin. Sağa sola çeviren torkla bu noktaya göre sıfır. E sen buradan asarsan dengede kalırmış çubuk. Sağa sola dönmezmiş demek oluyor işte bu. Sağa sola çeviren torkun birbirini dengelemesi ile ancak denge sağlanır. Öyle değil mi arkadaşlar? Oldu mu? M'den asarsam M doğrultusuna as. İlla buradan asmana gerek yok ha. Bu hizası olan M'den assan da sıkıntı yok yani. Çünkü ipe göre tork alıyorsun. Noktaya göre değil. Ee, E, M'den asarsan dengede kalır. Yani konumunu değiştirmez demek. Dönmez demektir yani. Devam ediyorum. Bu da simetri gerektiren bir soru herhalde. Evet. Düzgün türdeş telden yapılan cisimler O noktası, O noktalarından asılıyor. Aynı muhabbet arkadaşlar. Hangileri dengede kalır demiş. Hemen simetri arayacaksın ya. O noktasına göre şu çubuk şu çubuğu dengeliyor mu? Dengeliyor. Şu çubuk şu, şu çubuğu dengeliyor mu? Evet dengeliyor. Peki şu çubuk şu çubuğu dengeliyor mu acaba? Bakın bakayım. Kök iki birim uzunluk al ağırlık yerine çarpı dönme eksenindeki uzaklık bir buçuk. Kök iki birim çarpı dönme eksenine bir buçuk. Tamam, bu da bunu götürdü. Eyvallah. Da şu var ya şu, şu işi bozdu işte. Şu simetriyi bozdu. Bundan dolayı saat yönüne döner. Yön sormamış da sorsaydı saat yönüne dönerdi. Şunun torkundan dolayı sağa doğru çevirdiği için. Bu dengede kalmaz. Bunu geçtik.
Bak bakalım şimdi O'ya göre simetriğine. Tork alacağım ya. Simetri demek şu demek arkadaşlar. Burada yani bakkal hesabı yapmıyorum ha. Şu çubuğun ağırlığının torku sola çeviren. Bu çubuğun ağırlığı torku sağa çeviren. E torkla birbirine eşit olduğundan cırt cırt simetri demek bu demek yani. Benzer şekilde şu çubuk da şu çubuğu götürdü. Benzer şekilde bu çubuk bu çubuğu götürmedi işte. Neden? E bunun ağırlığı bir birim kardeş. G burası. Fakat bunun ağırlığı bak bunun ağırlığı kök iki birimlik çubuk bu. Bunun ağırlığı yerine sen G alamazsın ki. Kök iki G alacaksın. E bak bakalım. O noktasına göre veya bu düşey eksene göre simetri al bakalım. G çarpı bir buçuk sola çeviren. Ama kök, kök iki G çarpı bir buçuk da sağa çeviren. E bu saat yönüne döner. Bu dengede kalamaz. E bunun torku bunun torkundan büyük olduğu için. Uzaklık eşit ama ağırlık eşit değil ki. Peki anlaşıldı. Bu da döner, dengede kalamaz. E bunu da geçtik. E bak bakalım. Şu çubuk şu çubuğu dengeler mi? Evet. Bu çubuk bu çubuğu dengeler mi? Evet. Peki bu çubuk bu çubuğu dengeliyor mu? Dengeliyor. Neden dengeliyor hocam? Kök iki birim çarpı bir buçuk. Kök iki birim çarpı bir buçuk. Boşta kalan oldu mu? E olmadı. E demek ki toplam tork sıfır. Demek ki dönmez. Dengede kalır. Kim? Yalnız üç. Cevabımız. Umarım anlaşılıyordur. Evet, Ö S Y M'nin sevdiği sorular bunlar. Amcalar bu soruları seviyorlar. Çok sormuşlar önceki yıllarda bunu. Önemli. Eşit kalınlıktaki kendi içinde türdeş ince metal levhalardan yapılmış K L M karelerinden oluşan levha O noktasından iple asıldığında şekildeki konumda dengede kalıyor. Karelerin kütleleri M K, M L, M M olduğuna göre hangileri doğru olabilir? Hangileri kesin doğrudur dese işler değişirdi yalnız. Doğru olabilir demiş. Arkadaşlar herkes kendi içinde türdeş ama özdeş değiller bunlar. Aman dikkat edin ha. L'nin kütle merkezi zaten ip hizasından geçtiği için sen buradan aşağı L'yi göster kardeş. Ağırlık yerine direkt L diyorum ben. Peki şu M'nin kütle merkezi tam ortadan buradan aşağıya M diye göster. Şu K'nın kütle merkezinde tam ortasından aşağı böyle K diye göster bakalım. İpe göre tork al şimdi. İpe göre tork aldım mı? Zaten şu L'nin döndürme bir etkisi yoktur. Hiç torkta onu yazmana gerek yok. Dönme ekseninden geçen kuvvetlerin döndürme etkisi yoktur da ondan. Peki K'nın ağırlığının buraya dik uzaklığı bir birim dersen M'nin de ağırlığının buraya dik uzaklığı bir birim olduğunu herhalde bir görebiliyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? E buradan ne anlaşılıyor? Sağa çeviren tork sola çeviren torka eşit olduğundan L'nin torku yok yalnız burada. K çarpı bir birim eşittir M çarpı bir birim. Bir birimden kastım şurası. E K M eşit olacak kesin. E, K'nın M eşit olduğu tüm şıklar olabilir o zaman ya. L hakkında söylediğin her şey yalan. Çünkü L her şey olabilir. Ağırlığı hakkında bir şey söyleyemezsin L'nin. Ama olabilir dediği için bunu bozmayan her şey olabilir. K M eşit. Evet olabilir. K M eşit. Evet olabilir. L'nin büyük küçüklüğü her şey olabilir. Mümkün ama M K'ya eşit değil. Bakın K M'den büyük değil ki kardeş. O yüzden bu doğru olamaz. Bozuyor. Şu şartı bozuyor çünkü. O yüzden doğru cevabımız bir ve ikidir. B şıkkıdır dolayısıyla. Evet arkadaşlar, bu testi de bitirdik. Devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.